Arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Hızlı oyunumuzu.
Bugün Yağız'la birlikte marketçilik oyunu oynayacağız.
Evet.
Yağız kasiyer olacak. Annesi de ne olacak? Müşteri. Değil mi anneciğim?
Evet.
Ama yok, marketçilik mi oynayalım? O zaman bunlar oyuncak araba olacak. Tamam. Şimdi ben böyle çocuğuma oyuncaklar alacağım. Tamam mı?
Tamam.
Yağız'a geldim. Yağız'a diyorum ki bakalım çocuğuma ne almalıyım. Sepetimiz Yağız bu olsun istedi. Kutu, boş bir kutu.
Tamam.
Tamam. Merhaba Yağız Bey.
Merhaba. Bunu
Ben yok, onu beğenmedim.
bu dili, bir de bu dilinde bak.
Şimdi başlıyoruz. Ha, gidiyor çok, silindir çok ama ben başka bir araba almak istiyorum.
Bunu al, bu diliyor.
Hayır, onu almak istemiyorum Yağız Bey. Onu yerine bırakır mısınız? Başka bir araç alacağım.
Ama yerleri diliyor.
Tamam. Yağız'cığım, ben bu taksiyi çok beğendim. Ne kadar bunun fiyatı? Kaç?
3, 2, 1.
2. 2 lira. Ay, ne kadar ucuz.
Evet, şimdi.
Biz bunu yani böyle bir <laughs> araba almıştık sanki, hatırlıyorum ama bayağı pahalıya almıştık. 2 lira çok iyi, bunu alıyorum.
Evet.
Peki başka?
Bunu
Yok, hayır hayır. Ben hangi aracı almak istiyorum biliyor musunuz Yağız Bey? Ben küçük bu donat mıydı Yağız?
bunu. Hı?
Şu neydi? Şunun adı neydi?
Anne bu donat.
Tamam, onu da alabilir miyim? Çocuğum çok sever bunu.
Evet. Evet, donat.
Bunun fiyatı ne kadar peki? 3.
Evet.
Bu da mı 3 lira?
Evet.
Oo, bu da çok ucuzmuş ya.
Evet.
Ya çocuğum çok sevinecek. Peki, peki hangi aracı alsam başka? Başka elinizde bu araçlar mı kaldı? Şunu alayım badem. Bu nasıl? Güzel mi? Oğlum beğenir mi sizce?
Bu 4.
4 lira.
Evet, bu bağlı dot.
Çok pahalı.
Evet, bu dot bağlı.
Çok pahalı.
Bu dot bağlı, bu dot.
Çok pahalı. Bence sanki böyle. Bu da uygun ya.
Evet, bu dot bağlı. 4.
Ha, tamam, bunu da 4 liraya alıyoruz. Teşekkür ederim. Ay, ben biraz daha alışveriş yapmalıyım. Çünkü çok uygun bu market. Aa, o da çok güzelmiş. Bak, jandarma arabası. Onun fiyatını öğrenebilir miyiz?
Kapıdan sonra bunu alabilir bak.
Onun fiyatı ne kadar?
3.
O da mı 3 lira?
Evet.
Aa, bu market çok ucuz. Arkadaşlar çıkın çıkın gelin.
Merhaba arkadaşlar.
Alayım. Hangisini alayım anneciğim? Silindiri alabilir miyim? Silindirimiz yoktu. Yağız.
Bir bak, bak
Hı, onun fiyatı ne kadar Yağız peki?
Üç.
Bu da mı 3 lira?
Evet.
Bugün galiba bütün arabaların fiyatları 3 lira sanırım.
Evet.
Hmm. Peki çocuklar gelip senden alışveriş yapsınlar mı?
Evet.
Uyguna mı veriyorsun sen bugün bu arabaları?
Evet. Evet.
Neden peki?
Abla ben de alabilirim.
Ha, şimdi küçük araba da alalım. Evet, benim oğlum küçük arabaları çok seviyor.
Anne, anne, anne bu otomatik abi, otomatik bunlar bir de otomatik abi.
Bayağı bir koleksiyonu var oğlumun. Ya ben başka bir şey beğenmek istiyorum. Benim oğluma ben şu kırmızı ne arabası bu Yağız?
Araba altı araba haberi.
Tamam, bu ne arabası acaba sorabilir miyim?
Dev.
Ne arabası? Nerede gidiyor peki?
Dusturata böyle.
Evet, engebeli yollarda arazi aracı değil mi anneciğim bu?
Abi bunu at, abi bunu abi de at.
Evet, bu arazi aracı.
Bunu abi de at, abi üstü.
Tamam, bunun fiyatını öğrenebilir miyim Yağız? Bu da mı 3 lira?
Evet.
Aman Allah'ım, bugün 3 lira 3 lira. Hiç sormayayım ben isterseniz. Burası galiba böyle ne alırsan 3 lira.
Alo.
Evet, alışverişimiz bugünlük bu kadar.
Ama.
Sonra yine geliriz. Olur mu?
Tamam. Evet.
Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Tane.